Bass in your face.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, e, bir önceki videoda gösterdiğim şu e, tahta snowboard'u ve şu e, şeyi göstereceğim. Bur arkadaşlar burada birazcık biz kay kayacağız. E, bakın şimdi. Kayalım. Arkadaşlar gidiyorum. Birazcık zor oluyor yalnız. İnşallah düşmem. Aa! Ama burası önceden daha çok kar vardı. Böyle daha iyi kayıyorduk. Arkadaşlar işte, işte bir önceki videomuzda dediğim yer burası işte. Böyle önceden daha çok kar vardı. Böyle aşağıya işte dediğim gibi önceki videoda böyle kayıyorum da şimdi. Arkadaşlar şimdi son bir kez kayacağım ve size bir, bir şey göstereceğim. Gelin arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel cimri gel. Gel gel cimri gel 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 gel. Çok hoşuma uçak. Gel bakayım. Arkadaşlar işte burasıydı, böyle kayıyorum. Kameraman sen de yapmak istersin. Okey hadi al. Kamerayı bana ver şimdilik. Niye?
O nasıl gidecekti?
Çok mu korkunç? <laughs> O kadar da korkutucu değil be. <laughs> Daha daha. Hadi arkadaşlar tekrar bak, çok eğlenceli.
Da. Gel.
Arkadaşlar şimdi e, örümcek adam gibi yapacağım. Bakın şimdi. Allah arkadaşlar. Ay, şimdilik bunu bırakalım, Kalbe Park'a gidelim hadi. Hadi. Baş. Arkadaşlar bunu da kameraman da yapmak istiyormuş. Ee, hemen de olmasın, parka gidelim. Allah!
Hadi. Abla.
Arkadaşlar o zaman şimdi gidelim biz.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Arkadaşlar siz ışınlandınız mı? Ne yaptınız lan? İlk saniyede yalnız. Hadi gelin şimdi park. Allah buz gibi kaydırak. Şimdi buraya burada nasıl alacağız? Anam popom dondu. <laughs> Selam. Arkadaşlar hemen geliyorum, kameraman yaralandı.
Bir.
İyi misin kameraman? Nereni vurdun?
Bir.
Bacağını mı vurdu? Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi gelin yani arkadaşlar bakın. Burada bunu yapabilen varsa yorumlara yazsın. Allah.
Tuttum senin abla.
Ne oldu? Tekerle sallanmak biraz şey değil mi? Bakın şimdi. Bak, bak. Allah böyle kaldırma. <laughs> Yavaş. Ha, tamam. Arkadaşlar tamam. Selam. Allah bacaklarım kırıldı. <laughs> Kırıldı hocam. Aa! Sakın bunu denemeyin. Çocuklar denemeyin. Sen, sen kameramansan sakın deneme. Arkadaşlar kameraman da deniyor. Ölecek galiba. Ay kameramanım gidiyor. Hayır. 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 Arkadaşlar e, parkın etrafı da böyle. Bak, bakın şurası bizim ev. Hayır. Çok hızlı geldim lan. Burası bayağı kayganmış yalnız. Arkadaşlar ee, kameraman tahterevalliye gidelim mi? Tamam ya. Koş koş koş. Sen karşıya git. Sarı alanı. Ben turuncuyu seviyorum. Arkadaşlar kameraman benden alır. Şu anda ben hiçbir şey yapmıyorum. O her şeyi o yapıyor. Bakayım bir de dur. Aha sen de ben kaldırıyorum. Hayır o kaldırıyormuş. <laughs> Ağırlık. Dur arkaya doğru ağırlık verirsem herhalde beni çekmez değil mi? Aynen öyle. Şimdi.
Hey, ederim.
Evet tamam şimdi. Allah! Uçuyorum. Abi bence inelim abi. İn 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 in. Tamam. Tamam in in. Sakın aniden inme. Sakın. Sakın dedim abi. Anladım ya. <laughs> Arkadaşlar e, şu karanlık yere doğru gidelim mi? Arkadaşlar e, ora, orada çok kötü şeyler var. Onların ismini vermek istemiyorum yoksa musallat oluyorlar arkadaşlar. Ne olduğunu siz gerçi bilirsiniz. Üç harfli. O işte siz biliyorsunuz. E, arkadaşlar yorumlara yazın. E, gidelim mi gitmeyelim mi diye, diye yorumlara yazın. Ama çok güzel bir like bombası istiyorum sizden. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi bence gidelim. Yorumlar. Arkadaşlar yorumları yazın. Gideceksek gidelim, gitmeyeceksek de gitmeyelim. Ona göre. <laughs> Çok korkutucu. Arkadaşlar artık videonun sonuna gelelim. Sonuçta her videonun sonu başka bir videoda izlenir değil mi? Ondan sonra bir yorumları okuyacağım. Yorumlarda en çok hangisi gelirse ona göre o karanlık yere doğru gideceğiz. Acaba onlardan gelecek mi? Şok haber. Bay bay.
Abone olmayı
I was there when I needed someone.